Yeah, I'ma make this shit hot.
Ya o.
Oh, I'ma light the shit up.
Araba hemen önümde bana bekle öyle.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Of, gidiyor önümüze.
Light the shit up.
Karşıda adam var kanka.
Herkese selamlar sevgiler dostlarım.
Yok silah.
Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Tabanca.
Bugün Murat ile güzel bir oyun attık. Murat'ın kanalını açıklamaya bırakıyorum. Güzel videolarını izleyebilirsiniz. Redmi Note 8 Pro kasıyor mu kasmıyor mu? Video içinde göreceksiniz zaten. Herkese iyi seyirler diliyorum. Videoyu da beğenirseniz ve beni ilk defa izleyen kardeşlerim kanalıma abone olursa bu tür videolardan yararlanabilirler.
İki kişi var.
Seviliyorsunuz kankalarım.
Gidiyor. Konteyner gidiyor birisi. Geldi önümde. Pompala var bende, geliyor. Ya o. Koş koş, araba hemen önümde bana geliyor. Bekle öyle. Geldi. Of. Diyor vallahi ayakları billahi ya. S12K mı kullanıyorsun? Gelsin kanka gelsin. Geleceği varsa göreceği de. Üstte şu an. Geliyor. Canım yok. Sosyo ay şey arkası. Adrenalin. Var mı ki? Tepedeler muhtemelen. Evde var. Bir fişek daha attı ya. Bu nerede attı onu? Nerede nerede? İşaret.
Watch out!
Bot muydu? Of, oyun çöktü lan. Araç geliyor bize bir yerden. Geldi. Suya gir kanka. Suya gir. Gel benle oyna. Geldi önümde. Son bir. Arkayı mı baydın sen? Helalsin ya. Oh, güzel de loot verdi.
Olsun ya, hiç fark etmez.
Watch out! Watch out!
Kompansatör ne oldu? Bu ne saçmalıklar? Kanka kompansatör vardı. Bir anda kayboldu derken o oyun kastı yine geliyor araç bir yerde. Aa şurada.
Watch out! Watch out!
Denizde kaya arkasında. Diğeri de orada bir yerde. Oynuyorum ben burayı. Arkam geldi. Helalsin kardeşim benim. Bot var, onu elleme. Ben alıyorum o arkayı. Botları da alıyorum. Arkam geldi. Aldım. Bir kişi daha geldi, bana oyna. Bir canım var. Helal. Burada bir yerde cam basıyorum. Adamla bayacağım. Aldım. Oynadım. Aldım. Helal. Bu arka hal. No bir şeyler diyorlar ama. Adam geldi. Araca bindi gidiyor. Kar 98 var bunda da boş ver ya. M4 Groza oynayayım. Geldim geldim. Ne oldu? Adam var orada. Ya evin içinde. Dur. Ne oldu? Niye geldi dedin ki? Bomba attı yanıma. Ha, yandı geri zekalı. Öldü. Gidiyor önümüzde. Aracı patlat da sıkıntı yaşatma şimdi. Kaç ki? Ben hiç almadım adam. Araca bin kanka, gidelim biz hemen. Kesin kafa atacak adam bize bak. Aha söylüyorum ne olacağını.
Adam var. O evde durmuş. Duruyorum burada.
Watch out! Watch out!
Bin. Evde mi? Ha, oğlum bomba bana geldi. Bomba at. 5 tane vuruyorum, salıyorum. Girdim. Oha, bomba düştüm lan. Geldi geldi, bitiriyor. Helalsin ya. Kanka öyle bir oturma şekli yok yani. <laughs> Adam tutuyor ama <laughs> gidemiyor. La ben ölüyorum. Niye benim canımızı bu lan? Aa, önümüze geliyor geliyor. Dümdüz gidiyor. Mermi değil bir daha at. Mermi değil bir daha at. Patlayacak lan, çık. Hemen önümde. Dümdüz sağ. Yerde mi yatıyor lan? Yerde yatıyor. Dur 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 dur. Önümde lan.
Enemies ahead!
Tepede gel gel gel. Bir kişi daha var burada. Diğeri de tepede. Kaldır beni, görmüyor şu an. Direkt ölüyorum kanka ben. Önümde yerde yatıyor. Şunu bir bitir.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Sağında hemen adam var ha, yerde yatıyor. M249'u. Yanlışta ne yapıyor? Kanka kanka.